Firmamız 1999 yılında kuruldu. 2006 yılında Limited şirketi unvanına geçti. Sivas Organize Sanayi'de faaliyet göstermekteyiz. Şu anda 10 kişi çalıştırmaktayız. Şu anda sistemimiz çok çevreci bir sistem. Özellikle toz alma sistemini geliştirdik. Kalite kontrol laboratuvarını kurarak mevcut ürünlerimizin kalite kontrolünü yapar duruma geldik. Ve kapasiteyi eskisine nazaran 2 kat artırdık. Kalkınma Ajansı kamçı rolü görerek firmanın bir şeyler başarmasını sağlıyor. Hem de belirli bir süre içinde yapmasını sağlıyor bunu. Sivaslı firmalara kesinlikle tavsiye ederim.